Dia'nın buraya gelmesine ne gerek vardı? Neden burada ve ne amaçlıyor? Niye onu dışarı atmıyorsun?
Şu an hiçbir şey yapamam. Onu buraya babam getirdi. Ona dikkat etmemiz gerekecek. Onu evden atamam. O benim ablam.
Ama ben ablanı sonsuza kadar dışarı atabilirim hayatım.
Tara lütfen tekrar başlama. Neye karar verdik? Kimseyi öldürmekten bahsetmemeye karar verdik. Psikiyatristin verdiği ilaçları ihmal ediyorsun. O yüzden lütfen bu ilaçları zamanında al. O zaman böyle şeyler düşünmeyeceksin. Neredeler?
Bu ilaçlar beni tedavi edemez deyip. Bu evden çıkmak eder. Burada esir tutuluyorum. Burada normal bir insan olsaydı şimdiye kadar çıldırmış olurdu ama sen anlayamazsın bunu. Sen sahte ikizimle restorana, dondurma yemeye ya da fotoğraf çekimi için çık. Bütün gün seni yapayalnız beklerken ne hissediyorum biliyor musun? Nasıl hissediyorum acaba?
Sakin ol. Anlayabiliyorum canım. Anlayabiliyorum. Ve sana söz veriyorum. Burada uzun süre kalmayacaksın. Şu sıra Aarohi ondan birçok sır sakladığımı hissediyor. Onu böyle bir şey olmadığına inandırmak zorundayım. Bunun için ona biraz zaman vermem gerekecek tatlım. Onunla uzun bir yolculuğa çıkmayı planlıyorum. Bol bol konuşacağım. Onun kalbindeki tüm soruları cevaplayacağım. Bir an önce bana inanması için aramızda gizli bir şey olmadığına ikna olması için yapmak zorundayım.
Uzun bir yolculuk mu?
Tamam. Kısa bir yolculuğa çıkarım. Ama buradan uzaklaşmak gerçekten çok önemli. Bu meraklı gözlerden uzağa gitmeliyiz. Aramızda gizli hiçbir şey olmadığını ona inandırabilmem için. Tamam mı?
Biri hariç.
Elbette. Seni her zaman saklayacağım. Kalbimde.
Söyle bana, Vishal yirmi bir yirmi dört Eylül arasında seninle miydi?
Evet, elbette öyleydi.
Ama bunun doğru olduğuna nasıl inanayım? Kanıtın varsa hemen göstersen iyi olur.
Uçak bileti ve Varanasi Otel'in makbuzu sizin için yeterli olur mu?
Olacak.
Hemen getireyim.
Bu elimde Vishal'ın masum olduğunu kanıtlayacak bir delil olacağı anlamına geliyor. Artık kimse beni bu davayı tekrar açmaktan alıkoyamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.